Genco Erkal, S. Elif Sezer, Erkan Yücel, Macit Koper, Rana Cabbar'ın oynadığı film bin dokuz yüz seksen dört yılında otuz üçüncü Berlin Film Festivali'nde ve ikinci Akdeniz Kültürleri Film Festivali'nde ödüller aldı. Adem ile Havva, yetmiş ikinci Koğuş, Yer Demir Gök Bakır, Can Şenliği, Şahmaran, Akrebin Yolculuğu, Beyaz Gelincik, Yaprak Dökümü, Kabadayı, Kara Duvak, Pars Narkoterör, Aşk-ı Memnu, Kollama, Büyük Oyun, Hayat Devam Ediyor, İki Yaka Bir İsmail, Benim İçin Üzülme, O Hayat Benim, Çarşı Pazar, Elma Kokusu, Vezir Parmağı, Kadın ve Hercai gibi yapımlarda rol alan Rana Cabbar, son olarak Baraj dizisinde Kemal karakterine hayat vermişti. Aşk-ı Memnu'nun Süleyman Efendisi Rana Cabbar hayatını kaybetti. Rana Cabbar kimdir, kaç yaşındaydı? Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Süleyman Efendi karakteri ile hafızalara kazınan Rana Cabbar, rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştı. Yoğun bakımda tedavi gören usta oyuncu Rana Cabbar'dan üzen haber geldi. Ünlü isim hayatını kaybetti. Aşk-ı Memnu'nun Süleyman Efendisi Rana Cabbar'dan acı haber geldi. Bir döneme damga vuran Aşk-ı Memnu oyuncuları arasında yer alan Rana Cabbar bir süre önce rahatsızlanmıştı. Ünlü oyuncunun hayatını kaybettiği öğrenildi.